Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Dün itibariyle klanlar arası turnuvamızda 3. günü sonlandırmış bulunmaktayız. Bugün 4. günde devam edeceğiz inşallah. Emre Kara kanalında devam edecek 4. günümüzle birlikte. Biz dünkü savaşlar içerisinde en çok beğendiklerimizi, böyle yüzdesi güzel, 2 yıldız alınmış şekilde tam ucu ucuna üçlük kaçılmış vaziyetteki olan savaşları ve 3 yıldızlık olan savaşları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ekranlarımızı değiştiriyoruz ve hep birlikte o saldırıları izliyoruz. Evet, Karabasan tarafından Samuray'a bir saldırı gerçekleştirildi şu anda. Orman binicili Valkür saldırısı var. Şöyle hemen ekipmanlarını göstermemiz gerekirse onu gösterelim. Şampiyonumuz bir taraftan temizlik için başladı. Orada belediyeye sürüldü direkt bu arada. Belediyeyi bir aradan çıkaralım diye düşünüldü sanırım. Göğe uçma reis sıkıntı.
Emre Aktaş son bir dakika kala saldırı olacak.
<laughs>
Evet, artı 30, eksi 30 saniye süresi var. Yani 1,5 dakika kala saldırabilir. En geç de 30 saniye kala saldırısına geçecek. Eğer saldırı süresine uymayan takım olursa eksi 1 yıldız puan düşüyor takımlardan.
Evet, bu hatırlatma için tekrardan teşekkür ederiz Çağrı sana. Orada güzel bir değer elde edildi. İçeriye kadar, merkeze kadar sokuldu bu arada. Orada bir ateş atar da alındı. Çoklu okçu da alınarak devam ediyor. Gitti bomba kulesinin de tepesine takıldı. Devok'la sahaya sürüldü. Kraliçe kralla birlikte. Ve tüm ordu da oradan yapıştırıldı. Geldi bakalım, arkasından uçan kışla desteği de geldi keza onunla beraber. Bakalım savaşın ilerleyen zamanlarında nasıl yönetecek savaşı Karabasan Samuray tarafına doğru. Yok estağfurullah, bu halde de kameradayım. <laughs> Eyvallah. Şimdi şu anda hala hazırda orman binicileri koruyucunun özellikleriyle vaziyette giderken aynı şekilde koruyucunun özelliği bitti. Devam ediyor hala hazırda. Şu anda aşağıdan Pekka ve Kral cadılarla ve büyücülerin desteğiyle beraber içeriden orman binicilerin desteği bir şekilde gidiyor şu anda içeriye doğru. Aslında güzel bir temizlikle beraber devam ediyor şu anda. Halihazırda 1 dakika 20 saniyesi var. %72'lik bir yüzde aldı. Değeri elde etti. Bakalım. Team Stars klanından Karabasan.
Buradan 3 yıldız rahat gelecek ya.
Bana da öyle geldi şu anda.
Karabasan Abo.
3 yıldız rahat geldi gibi.
Bu saldıran arkadaşımızın ismi de Abdullah. Eline sağlık, güzel 3 yıldız.
Abdullah'mış. Eline koluna sağlık. Ben isimleri bilmiyorum. O yüzden sadece profil isimlerine göre hitap ediyorum. Lütfen kusura bakmayın dostlar. Yanlış da anlaşılmasın.
Tabii ki, tabii ki.
Buradan tekrardan söylemiş olayım. Dikenli topu da kullanıldı. Buradan 3 yıldız alındı. Eline koluna sağlık. Samuray tarafından dev gençe saldırı gerçekleştiriliyor bu arada. Kendisine bol şans diliyoruz.
Samuray'da Halil abimiz. Ona da bol şans diliyoruz saldırısı için.
Şöyle ekipmanlarını ben tekrardan göstereyim. Yapılan savaş türlerini görüntülemek açısından.
Muhammed diye de yazmış. Haydi Kanarya klanından bir üçlük izleyelim artık. Aynen öyle Muhammed. Ben de bekliyorum o üçlüyü. Kendisi doktor. Yıllardır benim.
Aleykümselam Osman abi, hoş geldin. Eline koluna sağlık.
Evet, Osman abi de geldi. Eline sağlık abi.
Şu anda hala hazırda devam ediyor. Tekrardan ejderler de sahaya sürüldü. Cehennem ejderleriyle birlikte koruyucu da arkadan devam ediyor şu anda. Zeppelin de girdi içeriye. İçeride bir klonlama gerçekleştirilecek gibi gözüküyor şu anda. Koruyucunun özelliği basıldı. Zeppelin belediyeye doğru ilerliyor. Dondurma atıldı ki orada görünmezliği aktive etmemek için. İçeride klonlama ile birlikte belediye artı diğer yüzdeyi almaya çalışacağız. Samuray tarafından dev gençe şu anda tekrardan görünmezlik aktive edildi. Biraz dondurma sıkıntı yarattı. Bakalım halihazırda devam ediyor. Şampiyon sahaya sürüldü. O temizliğini yaparak devam ediyor. İçeride Minyon Prens'in özelliği kullanıldı. Yavaşlatmak adına. Yukarıdan da askerlerin devamı geliyor. İçeride de Minyon Prens ve ejderlerle birlikte içeride de bir temizlik gerçekleştiriliyor. Bakalım burada devamı nasıl gerçekleşecek? Anka'nın etkisiyle bu arada tekrardan şampiyon sahaya sürüldü. Roket mızrağı ile beraber değer elde edilmeye çalışılıyor. %68'lik bir değer. 1 dakika 20 saniyemiz var hala hazırda.
Yine bir iki yıldız gelecek gibi Kanarya klanından.
Şu anda ateş atar da var. Orada bir görünmezlik kaya saçar var. İki tane de. Hala hazırda 2 yıldız geldi gibi, evet buradan. Zor modda gerçekten hani herkes tarafından bu ekipmanlarla üçlük atılıyor diyerekten eleştiri çok almıştık. Hepimiz de keza diğer yayınlarda da gördüm.
Aynen öyle. Herkes çizme yasaklansın demişti ama şu an turnuvada toplam ilk gün benim günümde 4 klan savaştı. Dün Hilmi'nin yayında, Parox George'un yayında 4 klan savaştı ve bugün de 4 klan savaşacak. Şu anda hala 15 yıldıza ulaşan takım olmadı.
Aynen öyle. Yani bugün de ulaşılmayacak zaten iki yıldızlardan mütevellit. Zor modun etkisini görüyoruz arkadaşlar. Net bir vaziyette %90'lık bir değer, 23, 22, 21 saniyemiz kaldı orada. Eline koluna sağlık. Samuray Dev Genç'e tarzı aldığı 2 yıldız %90 ile birlikte Dev Genç'ten babaya bir saldırı gerçekleştiriliyor. Bu arada bol şans Dev Genç'e.
Bol şans dev genç, aynen.
Şöyle ekipmanlarını ben tekrardan göstermek üzere açayım. Burada orman binicili, Valkürlü bir saldırı gerçekleştirilecek bakalım. Savaş nasıl yönetilecek?
Pro Talha'nın aynen. Pro Talha'nın mesajı silinmiş de büyük harflerle yazdığında siliniyor dostum.
Yok, bizim Pusat <laughs> engelli. Biz Pro Talha'yı tanıyoruz.
Emre Kara da gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin Emre.
Emre Kara hoş geldin reis.
Emre abimiz.
Aleykümselam. İyi seyirlerin olsun senin de.
Yarın da bu arada dostlar Emre Kara canlı yayında olacak. Haberiniz olsun.
Evet. Eyvallah reisim, teşekkür ederiz. Yarın da sana kolaylıklar diliyoruz. Açıklamalar kısmında dediğim gibi tüm yayıncı arkadaşlarımızın linklerini bulabilirsiniz. Eğer bilmeyenler varsa diyerekten söylüyorum. Oradan kanallarına gidip yarınki turnuvayı izleyebilirsiniz. <clears throat> Savaşta bu anda halihazırda devam ediyor. Yukarıda uçan kışla yüzde değer elde ediyor. Orta taraftan direkt orman binicileri beraber tüm ordu sahaya sürüldü. Dikenli top kullanıldı. Şimdi sarmaşık büyüsü geri çağırma bir görünmezlikte halihazırda devam ediyor. Sarmaşık büyüsü kullanıldı. Orada çoklu okçu, aynı şekilde hava savunması, seken top yakalanması bazında devam ediyor şu anda. Yukarıda uçan kışla çok güzel bir temizlik yaptı aslında. İçeri tarafa doğru da ilerleterek de orman binicilerini güzel ilerletti. Maşallah diyelim, eline sağlık. Bu arada Emre Kartal da herkese başarılar, dostluk kazansın demiş. Tüm temennimiz o yönde. Kesene bereket. Teşekkür ederim 22 TL için. Şu anda hali hazırda devam ediyor. 1 dakikamız var. %89'luk bir değer elde ettik. Ordumuz da duruyor bu arada. Dev Genç tarafında. Eline koluna sağlık. Buradan üçlük geldi diye görüntülüyoruz.
Aynen 3 yıldız gelecek. Aynen. Tebrik ederiz.
Tebrik ediyorum kendilerini ben de buradan. Eline koluna sağlık diyelim. Bu arada Gladiator tarafından Katana'ya bir saldırı geldi. Kanara Esports Team Star'a karşı tekrardan saldırısını gerçekleştiriliyor.
Gladyatör'de Anıl arkadaşımız klanımızın yaş ortalamasının bayağı altında kendisi. Yani yaş ortalaması olarak 22-23 yaşlarında. Tabii diğer turnuva kadromuza baktığımızda hepsi 45-50 küsür kalınca şu anda kendisi genç kalıyor.
Doğru. <laughs> Bak 4 kişi de ekran fotoğrafı atmış bana diyor Pusat. Klan tarafını gösterdim diyerekten.
Şimdi halihazırda savaşı devam edelim. Şimdi şampiyon yürüterek devam ediliyor. Kenardan kıyıdan ağrı gidiyor. Etraf temizlik konusunda. Ben şöyle ekipmanlarını göstermediysem tekrardan göstermiş olayım. Şöyle ekipmanlarını gösterdik.
Gürkan da demiş ki bak ortaya ne fireball gider demiş.
<laughs>
Aynen öyle. Çok iyi giderdi de işte Kanara klanı bugün full ejder saldırısı yaptı ya.
Evet, şu anda full ejder saldırısı izledik. Diğer tarafta da orman binicisi izledik ya.
Evet öyle oldu.
Bizim yani fireball'umuz var bir tane. Bu ateş yani alev topuyla alakalı bir anımız var. Belki karşılaşmışsındır, görmüşsündür bilmiyorum ama. <laughs> Onu da shorts kısmından izlemenizi öneririm dostlar bu arada. Mehmet Ov'un yaptığı.
O değil de senin klan son darbe klanı neden katılmadı acaba?
Onun açıklamasını Pusat gerçekleştirirsin kankacığım. Ben bir şey demeyeyim.
Buyur, buyur Pusat. Sendeyiz.
Pusat sendeyiz. Şu soldaki 144 sayısını görüp basmamak, Enes gibi bakmadan duramam demiş.
Bu arada klonlar çok güzel gitti.
<laughs> Bu arada içeride klonla beraber çok güzel bir değer elde edildi. Ben chatteydim lakin gördüm. Güzel bir saldırı yapıldı şu anda Gladiator tarafında. Üçlük geldi rahat bir şekilde gibi gözüküyor şu anda. Halihazırda 1 dakika 18 saniyesi de var. Üçlük net geldi yani zaten. Aynen öyle.
Ali baktım mesajına. Vallahi helal olsun. Bu turnuvada tabii kazanmak kaybetmek yok. Herkes dostluk savaşı yapıyor.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, hep birlikte savaşları izledik. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Size zahmet. Şimdi ufak bir özetlemek gerekirse ilk günü Çağrı CBA Game kanalında sunmuştu. İlk savaşlarını saf güç klanları kazanarak bir üst tura atlamaya hak kazandılar. Aynı şekilde Çağrı'nın sunduğu devamındaki gelen klan savaşlarıyla beraber 1923 Team de aynı şekilde kazanan oldu. İlk günü o şekilde kapattık üst tura atlayaraktan. İkinci günde de özetlememiz gerekirse, söylememiz gerekirse Parox Hilmi kanalında yayınlanan savaşlarını TTP E-Sports kazandı ilk savaşını ve bir üst tura atlamaya hak kazandı. Aynı şekilde Parox'un sunduğu ikinci savaşı kazanan klan da Kings klanı oldu. Bunlardan şimdiden iki tarafa da eline koluna sağlık diyorum. Bizim şimdi söylememiz gerekirse devamındaki gelecek maçlarımız bugün itibariyle Emre Kara'nın kanalında olacak. Savaşlar devam edecek. Aynı şekilde yarın Zek'in kanalında, Zekeriya'nın kanalında olacak şekilde ve bir üst tura atlayan klanların savaşlarında pazartesi şeklinde Burak Güvenç sunarak devam edecek. Sizler neler düşünüyorsunuz bu turnuvalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına bekliyorum hepinizi. Videomuzu beğendiyseniz eğer videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kanala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.